Takımları desteklemek için program yapmalı kardeşim. Bu başka Mersin yok.
Evet.
Ufuk.
Evet, evet, evet.
Başka herkes projesini getirsin masaya koysun valinin önüne, her bütün spor sevenler. Proje, bizim projemiz Mersin'i sporunu kurtarmak için projemiz bu. Sayın Valim, proje burada.
Herkese selamlar.
Herkes sor.
Şampiyon takıma buradan selam olsun. Hocam e, yok baya konuş hocam.
Az mı konuştuk? Biraz daha bu gençleri konuşak mı?
Konuş hocam. Burası senin konuş.
Evet.
Şampiyon takımı konuşacak. Kimi konuşacaksın hocam?
Emeklerinize sağlık kardeşlerim benim.
Evet konuş hocam.
Emeklerinize sağlık. Sporcusunun emeğine sağlık, hocasının. Ya bir de hocalar arasında bir enteresanlık bir şey var hocam. Kimse kimseye yüksek sesle konuşmuyor.
Öyle hocam. Ya başarı öyle gelir hocam.
Şunu söylemek istiyorum.
Evet.
Allah için şimdi biz burada bir program yapıyoruz.
Evet.
Yani şimdi bu ödülü diyelim ki ver, çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Ama hakikaten yani bu Mersin'de bütün sahalara giden, ya abi biz ne yapıyoruz burada? Şimdi sen bize, biz burada şimdi bir yayın yaparken para mı kazanıyoruz abi?
Yok.
Para mı kazanıyoruz?
Hayır.
Biz bunun için yapıyoruz. Amatörlere hizmet için yapıyoruz.
Hizmet için yapıyorsun.
E biz bir amatöre hizmet ediyorsak e bunun da bir karşılığı vardır elbet.
O karşılığı da bu.
Bu şekilde vardır. Bu karşılığı var.
Tabii. Bu.
E biz de bunu onurlu bir şekilde geçen sene.
Geçen sene de aldık. Bu sene de aldık.
Ben teşekkür, teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz kendilerine.
E, bütün emeği geçenlere. Şimdi biz de maça geleceğiz.
Evet. Ama bunun takipçisi olacağım ha bak.
Bütün kızlarımı göster. Tebrik ediyorum.
Ama neden hocam?
Veya
Neden işte koltuktan. <laughs> Koltuktan. Ya abi yani bu bana göre bu var ya kabul edilecek bir şey değil. E, e, Hidayet Türkoğlu ne iş yapar hocam?
Hidayet miydi? Şey, Basketbol Federasyonu Başkanı.
E niye maça gitmemiş?
Niye gitmedin maça sayın? Bir dakika dur ya. Yazık abi, ben bir şey söylemiyorum.
Ya
Vallahi üzülüyorum. Niye üzülüyorum biliyor musun? Artık biz konuşmaktan bıktık bu konuyu. Bak vallahi bak madalyonun diğer yüzüne bakalım.
e ne olacak hocam? Hocam ne olacak? Bir sene daha gitti. Ne oldu?
Abi şimdi git. Kime ne olacak abi ben sana?
Buyur.
Biz üzüleceğiz abi. Başka var mı?
Ya, taraftar üzülecek.
Yönetici üzülecek. Ee, parası parası giden üzülecek. Taraftar üzülecek.
Biraz fazlalaştıralım ya.
Tamam, ben emekli maaşımı vereceğim galip gelirlerse.
Emekli maaşı hocam olmaz, sen emekli, sen emekli maaşı yetmez.
He. Ne yapayım abi ben? Ben primi arttır diyorsun. Ne diyeyim yani şimdi?
Ha hocam yöneticiler versin, ben bir şey demiyorum sana demiyorum.
Verirler abi, verirler.
Sana deme.
Hakkını veriyorlar hocam.
Sen emekli maaşını niye vereceğiz <laughs> hocam?
E o zaman bana söylemeye mi çalışıyorsun yani?
Hayır. Bu <laughs>